Edinilen bilgilere göre bir restoranın bacasında akşam saatlerinde yangın çıktı. Bacayı saran alevler nedeniyle dışarı çıkan çalışanlar itfaiye ekiplerinden yardım istedi. Olay yerine yönlendirilen itfaiye ekipleri alevlere müdahale etti. Yangın ekiplerin müdahalesiyle söndürüldü. Yangının kesin nedeni henüz belirlenemezken bacanın mangaldan çıkan kıvılcımlar nedeniyle tutuştuğu tahmin ediliyor. Yangında iş yerinin bacasında maddi hasar oluştu.
Abi, güzel yer idare edeceğiz.